İbadetlerin üç ayağı bulunur aslında. Birinci kısmı bireysel faydasıdır. Mesela oruç tutarsan bedenin detoks yapar, organların dinlenir. İkinci kısmı toplumsal faydasıdır. Oruç tutarsan hem imkanı olmayanın halinden anlar, yardımlaşırsın, hem de nefsine hakim olmayı öğrenir, kimseye zulmetmezsin, kavga etmez, kötü söz söylemezsin. Bir de ibadetlerin kulluk bilinci var ki o kısmı zaten biliyoruz. Hazır oruçla başlamışken oruçla devam edelim. Doğru uygulandığı takdirde sayısız faydası olan pek çok inanışta farklı uygulama şekilleriyle kendisine yer bulan oruç ibadetinin yararlarının artık bilim de farkında. Şimdi korona salgını süresince dünyanın ekolojik dengesinde düzelmeler olduğu gözlemleniyor. Pek çok yerde üretim ve tüketim durduğu için gaz salınımı azalıyor. İnsanın doğaya bıraktığı karbon ayak izi de. Venedik'te mesela uzun yıllar sonucu yunus görülüyor. Değişimi hesap edin. Aslında kendine müdahale edilmediğinde doğanın kendini ne kadar hızlı tamir edebildiğine bakın. İnsan vücudu da öyle aslında. Her şeyin devası da ölümü de bizde. Eğer dinlendirirsek vücut da kendi kendini iyileştirebilecek olanaklara sahip. İnsan küçük alem, dünya büyük alem. Birbirine benzer. Yapı taşı aynıdır. Yani aşağıda ne varsa yukarıda da aynıdır der felsefe. Korona sürecinde dünya bir nevi insan orucu tutmuş, faydalarını şimdiden görmeye başlamış. Nasıl ki usta yazarlar, sanatçılar önemli bir eser vermeden önce kendilerini insandan soyutlayıp bir anlamda insan orucu tutuyorlarsa doğa da belki bir sonraki mucizesini gerçekleştirmek için bu orucun bitmesini bekliyor. Olamaz mı? Üstelik biz karantina sürecinde kendimizi de insanlıktan uzak tutarak bir tür oruç hali yaşıyoruz. Yalnız kalma fobisi olan bu durumuyla yüzleşiyor. Kapalı alan fobisi olan onunla yüzleşiyor. Para kazanmayı hayatının tek amacı haline getirmiş hırslı insan bu huyuyla mücadele ediyor. Tamamen hazza odaklı bir insan bu durumunun zorluklarıyla mücadele ederek kendi içsel mutluluk kaynaklarının farkına varıyor ya da varmıyor. Bu sınav. Karşı cins olmadan yapamayan insan aseksüel yanıyla idare etmek zorunda kalıyor. Başkalarını öteki olarak gören, dışlayan, aşağılayan insan bir öteki olmadan hayatta kalamayacağının farkına varıyor. Yani herkes aslında kendi özgün sınavını yaşıyor. Yalnız unutulmaması gereken şey şu ki oruç dönemleri aslında bize bir şeyleri öğretilmek için verilmiş bir tür demo, yani deneme zamanları. Size aslında iradenizin ne kadar güçlü olduğu fark ettiriliyor. Kavga etmeden ne kadar durabileceğiniz, aç kalarak nasıl gündelik hayatınıza devam edebileceğiniz, nefsinize ne kadar hakim olabileceğiniz, topluma ne kadar katkı sağlayabileceğiniz gibi.
Umulur ki bu dönemin sonunda azgın bir şekilde eski halimize ve sonradan üretilmiş yapay ihtiyaçlarımıza değil de ana ihtiyaçlarımıza döneriz. Artık hayata karşı daha ölçülü oluruz. Daha bütün bir insan ve evrenin eşit bir parçası oluruz. Salgın belki de bunları anlamak için bir tür oruç süreci. Bu süreç bittiğinde bakalım biz yine o eski biz olacak mıyız? O güzel iftar sofrasının başında hayatın güzelliklerini, insanın erdemlerini birlikte, ötekiyle değil birbirimizle birlikte tadabilecek miyiz?